Manipülasyon, kişinin karşı tarafı ikna çabasıyla sıklıkla karıştırılır. Oysa ki duygusal manipülasyon en sade şekliyle kişinin diğer tarafı kendi çıkarlarına uyacak şekilde kontrol etme çabasını ifade etmektedir. Manipülasyona uğrayan kişi sıklıkla bu durum içinde olduğunun farkında değildir. Karşı taraf sanki onun iyiliğini düşünüyormuşçasına kurallar koyar. Fakat asıl amacı kendi otoritesine uyum sağlayacak bir kişilik yaratmaktır ilişki içerisinde. Peki duygusal manipülasyonu nerede ve kimler tarafından uğrayabiliriz? Şöyle ki aile yaşantımızda duygusal manipülasyona uğrayarak sosyal hayatımıza atılabiliyoruz. Bu bizim normalimiz oluyor ve karşı taraf bunu bize uyguladığında bu sebeple fark etmeyebiliyoruz. Duygusal manipülasyona öğretmenlerimizden, iş arkadaşlarımızdan, patronumuzdan, özel ilişkimizdeki partnerimizden ve sosyal hayatımızda sıklıkla görüşme sağladığımız arkadaşlarımız tarafından uğrayabileceğimiz bir durumdur esasında. Duygusal manipülasyonun sonuçları nelerdir? Şöyle ki sıklıkla düşük benlik saygısına, kaygı bozukluklarına, panik atağa, hatta depresyona bile neden olabilecek şekilde büyük etkileri bulunmaktadır.